Merhaba arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Ee, bence çok güzel bir şey yapacağız. Şimdi ne yapacağımızdan bahsedeyim kısaca. Arkadaşlar, e, bu evi önceki videolarda eklemiştik. Şimdi kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Ama bir işe yaramıyordu. Yani çok gereksiz böyle, hiç zaten içine falan girilmiyordu yani kapıdan adam akıllı. O yüzden ben bunu böyle gidiyorum siliyorum. Bunun yerine ben daha güzel bir şey yapacağım. Ee, söylediğim sitelerden T F üç D M gibi bir siteden, şimdi hatırlamıyorum, şey indirdim, çadır indirdim böyle model. Ee, ayrıca daha da kullanışlı oldu. Şimdi bunu biraz küçültüp ben boyutlarını ayarlayayım. Şöyle biraz fazla büyük oldu ama neyse. Şimdi böyle gelsin. Heh. Dediğim gibi bu boyut ayarlama işi falan gerçekten sıkıcı yani. Şöyle iyi midir? Havada duruyor. Azıcık aşağı. Şöyle bir bakalım. Tabi boyamadık, şimdi bunu texture'la kaplayacağız. Biraz devasa oldu ya. Bunu küçülteyim az daha. Şimdi bakalım. Şu an güzeldir gibi. Yani şu an boyutları iyi. Şimdi öncelikle arkadaşlar zaten indirdiğim dosyada gelen hazır texture'ını buna atıyorum. Bu şekilde. Böyle bir görünüm elde ediyoruz. Burada bir sürü var. Hangisi güzel? Bakalım şöyle bir deneyelim. Bunu deneyeyim. Yok, bu değil. Bu iyi böyle. Hı. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, buna böyle bir kapı ekleyeceğiz. Hani şurada kıvrılmış halde gözüküyor. Tabi bunu açamıyoruz model gereğince. Biz bunu yaklaşınca açılmasını, uzaklaşıp belli bir saniye sonra kapanmasını, e, ve işte bunun bir animasyon şeklinde yapılmasını sağlayacağız. Yine bununla sanki modelin içindeymiş gibi olacak. Yapacağımız şey arkadaşlar, buradan, e, şuradan create kısmından hemen bir küp oluşturuyorum. Niye küp oluşturdum onu da göstereceğim şimdi sizlere. Bunun bir yönünü, doğrultusunu ayarlayalım. Şöyle hafif sola bakacak. Konu belki uzun olabilir arkadaşlar. İkinci videoya bölerim, belli olmaz. Ee, şimdi yapmamız gerekenler bunu tam kapının boyutlarında ayarlamak. Böyle ilk önce basit bir şey yapacağız. Gerisi zaten anlatınca şey yapacaksınız, kavrayacaksınız olayı. Şimdi biraz daha geniş şöyle. Mümkün olduğunca tam boyutlarına göre yapmaya çalışıyorum. Bu da sevmediğim sıkıcı işlerden biri. Şöyle. Tam kapımsı.
Evet, şurası hafif içeri, burası biraz aşağıya. Şu an iyi gibi şekil. Sadece biraz genişleyecek. Şöyle. Hafif sol. Hafif de bana doğru. Ah. Yapacağım, yaptım. Şimdi bunu bu şekilde yaptık arkadaşlar. Daha sonra buna ne ekliyorum? Bunu aynı texture'la kaplıyorum böyle. Hani çok şey yapmasın diye, göze sırıtmasın diye veya bununla da kaplayabilirsiniz. Ya artık ne, neyle istiyorsanız. Ben böyle bir şey kaplayacağım. Bu güzel. Şimdi buna bir animasyon ekleyeceğiz. Şimdi oradan da nasıl ekliyorum? Hemen bu şeyin olduğu yere, çadır değil de şu kübe, e, bunu isimlendiriyorum. Kapı yazıyorum buna. Sessiz harf, e, sessiz harf diyorum ya. Türkçe karakter kullanmayın mümkünse. Şimdi buradan add component diyorum. Sonra hani animation kısmına geldim. Size kısmını da iki yapıyorum. Bunların hepsinin ne olduğunu tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi buradan window kısmından kapı seçiliyken, e, buradan animatör muydu? Değil, pardon. E, window kısmından animation. Heh, bunu seçiyoruz. Şimdi bu animation ne yapıyor arkadaşlar? Bu Unity'deki e, tüm görmüş olduğumuz şeyler aslında animasyona dayanıyor. Yani çoğu oyun Unity ile yapılan oyunlarda bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan no clip kısmından create new clip diyorum. Buradan door open bu şekilde yazıyorum. Animasyon olarak kaydettim. Şimdi kaydımı başlattım. İlk olarak şu an birinci şeydeyim. Bakın en başta sıfır sıfır. Bunu bir çok hafif böyle bir sol sağ yaptığınız zaman bakın buraya keyframe ismi verilen şeyler oluşuyor. Şimdi daha sonra buradan ikinci saniye. İkinci saniyede nasıl olmasını istiyorum biliyor musunuz? Şu şekilde böyle kıvrılacak. Bunu kıvırdım. Yükselttim tam şeyine göre. Böyle iyi midir? Şöyle buna bastığınız zaman buradan oynatabilirsiniz. Bu saçma sapan bir şekilde döndü. Sebebini anlamadım ama. Bakalım şöyle yapalım. Bunu silelim. Şu en başa tekrar gelelim. Buradan geri gelsin şu. Gelmedi. Bir saniye. Geri al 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 geri al. Heh. Tamam. Şimdi kayıda baştan başlatayım. Birinci şeklinde bu halinde. İkinci saniyeye geldiğimde de öne kıvrıldı. Ee, yukarı çıkacak.
Sonra içeri girecek işte, bu kadar. Oynatalım bir. Evet, gördüğünüz üzere oldu. Fakat e, bir tek sorun var. O da şu sondaki kısma gelip biraz şöyle içeri girmesini sağlarsam olur bence. Şöyle baktığınız zaman bakın arkadaşlar, güzel bir şekilde bu kapı açılıyor. Şimdi ama bu bayağı bir uzun animasyon oldu. O yüzden bunları alıp şöyle bir saniyelik. Bu da biraz fazla mı hızlı? Yani bunu artık ayarlamanız lazım. Bakın bu şekilde güzel bir şekilde kapımız açılıyor. Şimdi bu door open'dı. Yani kapının açılma haliydi. Şimdi bunu kapattım. Ee, yani kaydı bitirdim. Şimdi create new clip diyorum. Buna da door close diyorum. Şimdi e, yapmamız gereken şu. Şimdi kapanma yapacağımız için en son nasıl bir pozisyondaydı, bunu ayarlamamız lazım yani. Arada yoksa bir kayma belli olur. Sanki şöyleydi gibi. Güzel böyle bence. Hafif şöyle, şöyle iyidir. Şimdi kaydet diyorum buradan. Hemen şöyle çok hafif bir bir gıdım hareket ettiriyorum. Bir gıdım. Sonra buradan ilerliyorum. Yapmam istediğim nereye gelmek istiyorsam. Daha sonra buradan yine doğrultusunu, şeyini değiştiriyorum. Ee, biraz şöyle açıyı değiştireyim. Ve bu şekilde ayarlıyorum. Oynatalım. Bakın güzel bir şekilde kapanıyor. Arada ama şöyle bir olay girdi araya. Şöyle yapalım. En başa bir dönelim. Şöyle üstten çıkmış bu birazcık. Bunu biraz içeri alırsam sorun yok. Şimdi deneyelim. Bakın çok güzel bir şekilde e, kapanma animasyonumuzu da yaptık. Şimdi durduralım bunu artık. Ve kapattım. Bakın buraya iki tane animasyonum geldi. Şimdi bu animasyon size'ım dört oldu. iki tane yarattığım için bunu ben tekrar iki yapıyorum. Element sıfıra door open diyorum. Kapının açılması. Element bire de door close diyorum. Şimdi daha sonra arkadaşlar e, yapmamız gereken artık script, scriptlere kaldı. Söyleyemedim. Çok zor geldi. Scriptlere kaldı. Şimdi şu adamı ben bir uzaklaştırayım bir hafiften şöyle. Çünkü hemen başlar başlamaz bir olaylar gelişmesin. Yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi daha önceden script yazmıştım. Bayağı bir uğraşarak. Burada kapı script'i var. Şimdi bunu ben açıp size bir açıklayayım kısaca. Şöyle videonun süresine de bir bakayım. Ne kadar oldu? sekiz dakika iyidir. Daha devam ederiz. Zaten kısa bir işimiz kaldı.
Script'i yazıp yani araştırmalar, işte yazma süreci falan bayağı uğraştırdı. Ama sonunda başarılı oldum. Şimdi hemen size açıklıyorum. Diyorum ki function on trigger enter kapı iki nokta collider. Bu ne demek? On trigger enter dedi arkadaşlar. Ha, çok önemli bir şey unuttuk. Neyse. Sırayla ilk bunu bir yapayım. Ee, ben buna bir box collider ekleyeceğim. Bunu yapmayı unuttum. Şey, kapının olduğu yere. Ee, daha sonra diyorum ki kapı collider. Yani kapı temas edilen. Sonra buradan yine küme parantezi animation nokta play door open. Eğer diyorum şeyin içine girilirse, bunun temas edilme alanı içerisinde, yani temas edildiğini varsayılan alanın içerisine girilirse door open animasyonunu çalıştır diyorum. Kapatıyorum. Sonra diyorum ki function on trigger enter. Alandan çıkılırsa yine kapı temas edilen obje. Yield wait for second iki. iki saniye bekle. Daha sonra kapının kapanma animasyonu çalıştır. Bu da bu şekilde bir kod arkadaşlar. Ama bunun çalışması için öncelikle şu kapıma geleceğim. Ben bu kapı nerede? Ha, en sondaki haliyle açık kapalı kalmış. Bunu ben e, şöyle yapacağım bir tekrar. Hop hop hop. C T Z yapayım. Şuradan kapanmış hale getireyim çünkü başlayınca kapalı gözüksün bu. Yoksa saçma olur. İnelim aşağıya. Birazcık ileri. Tamam, iyidir böyle. Hafif doğrultusu bozuldu ama sorun değil. Şimdi buna add component diyorum. Buna da box collider diyorum. Şimdi buradan normalde hiç yani daha önce kullanmayı tercih etmediğim is trigger seçeneğini seçiyorum. Bu da fonksiyonla ilgili çünkü size'ını şu şekilde genişletelim. Y'si de genişlesin şöyle birazcık. Z'si de genişlesin. Şöyle bir şey. Bu iyidir. Belki Z biraz daha genişlemeli. Evet, böyle iyi. Şimdi artık bu kapı scriptimi kapıma atıyorum. Ee, bu arada şimdi script'i ben burada e, kapı iki nokta collider yazdım. O yüzden objenizin adını kapı koymanız lazım. Ve şey e, animasyonlara da dikkat ettiyseniz door open door close yazdım. Bunları siz script'te eğer farklı yaparsanız, burada farklı yaparsanız burada da düzeltmeniz lazım. Ama basit zaten, üstünden gelebilirsiniz. Şimdi bir deneyelim. Umarım direkt tek seferde başarırım. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Bakın açıldı arkadaşlar. İçeri girdim, uzaklaştım, kapandı bakın. Tekrar açıldı. Çıktım, çıktım, çıktım. iki saniye bekledim, kapandı. Ama niye iki kere kapanıyor o konuda bir fikrim yok. Bakalım, girdim. Açıldı. Şimdi kapanması lazım. Kapandı.
Girdim, açıldı. Çıktım. Kapandı. Evet, bu kadar. Böyle ateş etseniz de oluyor. <laughs> Belli bir mesafe. Onun sebebini çözemedim. Böyle vurunca filan <laughs> bazen oluyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Zaten e, öncekilere göre uzun bir video oldu. Şimdi bir sonraki bölümde arkadaşlar e, yapabilirsem yerden silah alma olayını veya işte silah değiştirme yapıp elimizde bir baltayla nasıl savaşırız ve ona nasıl animasyon ekleriz, bunun üzerinde duracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Script'i de aşağıda bulabilirsiniz zaten. Çadırı da koyacağım. Tekrar söyleyeyim. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.